Bileşenleriniz yanındayız. Birlikte güçlüyüz. Üniversitelere vurulan kelepçe, atanan kayyımlara karşı herkesi demokratik mücadeleye davet ediyoruz. Bilindiği üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan, Boğaziçi Üniversitesi'ne AKP'ye sadakatiyle bilinen eski bir AKP milletvekili aday adayını rektör olarak atadı. Söz konusu atamayı kayyum olarak niteleyen Boğaziçi Üniversitesi bileşenlerinin demokratik tepkisine polisin sert müdahalesi gecikmedi. Üniversitelerdeki demokratik, muhalif, eleştirel düşünceye karşı tavrını tüm açıklığıyla gözler önüne sermiştir. Yapılan bu uygulama topluma gözdağı amacı taşısa da aslında benim ülkeyi korkutarak yönetmekten başka çarem kalmadı anlamı taşımaktadır. Üniversitelerde özgür düşünceyi, bilimi, demokrasiyi, laikliği, barışı, eşitliği ve özgürlüğü savunan öğrencileri susturmak için yürüttüğü politikaların bir sonucu olarak görülmelidir. Türkiye üniversiteleri AKP elinde cübbeleri polis postalarıyla ezilen, kapılarına kelepçe vurulan, siyasi iktidar karşısında el pençe durmaya zorlanan akademisyenleri, ihraç edilen emekçileri, güvencesiz çalışmaya mahkum edilen öğrencileri gözaltına alan yerlere dönüştürmüştür. İşte tek adam rejiminin, rektörlerin üniversiteye tahayyülü budur. KESK olarak rejimin ve rejime sadakatiyle itaat eden rektörlerin üniversitelere biçtiği kaftanı hep birlikte demokratik mücadeleyle yırtabileceğimizi biliyoruz. İktidarlarını yitirme korkularını da daha fazla tanık oluyoruz. Bu nedenle herkesi atanan kayyımı kabul etmeyen Boğaziçi Üniversitesi bileşenleriyle dayanışmaya çağırıyoruz. İnsan, toplum, doğa yararına üniversite mücadelesine destek olmaya davet ediyoruz. Demokratik haklarını kullandıkları için gözaltına alınan tüm öğrencilerin derhal serbest bırakılmasını istiyoruz. Tüm örgütlü gücümüzle sesimizi çoğaltıyoruz. Karanlığınıza, şiddetinize, kayırmacılığınıza, dayatmalarınıza alışmıyoruz.